Türkiye günaydın, Sivas günaydın, dünya günaydın. Neden günaydın? Bugün Sivas Kongresi'nin 105. Yıl dönümü. Burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildiği ilkesi yine Atatürk'ün. Efendim ben Vatan 58 televizyon olarak şunu öneriyorum. 4 Eylül'ün bayram olması yönünde bir karar almasını temenni ediyoruz. Çünkü gerçekten de burada alınan kararlar ve Sivas Kongresi'nin içeriğine baktığınız zaman tam bir bayramlık, tam ulusal egemenlik bayramı değerinde bir gün olarak kutlanmasını temenni ediyorum. İlerleyen saatlerde törenlerden size görüntüler vereceğiz. Birlikte olacağız efendim.
Ülkemizin en zor günlerinde ortaya konulan azim ve kararlılıkla milli mücadelenin hedef ve ilkelerinin belirlenip bütün dünyaya ilan edildiği çelengi arz ederim.
Arkadaşlar.
Hazır ol! Çek!